Dursun Ali Kurt Anadolu İmam Hatip Lisesi. Okul, sınavla öğrenci alan proje okulu kapsamındadır. Konumu, il merkezindedir. Okulun yüz seksen kişi kapasiteli erkek öğrenci pansiyonu bulunmaktadır. Pansiyona ihtiyacı olan kız öğrenciler, yakın çevre okulların pansiyonlarını kullanabilmektedirler. Okulda genç ofis birimi bulunmaktadır. Bu birim sayesinde öğrenciler, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bütün olanaklarından faydalanmakta ve yapılan tüm etkinliklere katılım sağlayabilmektedirler. Dursun Ali Kurt Anadolu İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi dört yılında en son öğrencisini dört yüz on iki puanla, on virgül beş yüzdelik dilimle almıştır. Yıllık doksan öğrenci almaktadır. Yabancı dili İngilizce ve Arapça olan okul, L G S puanı haricinde özel bir şart aramamaktadır. Okul, öğrenilen bilgilerin pekiştirilebilmesi için bir mescide, dört bin yüz kitaba sahip, oldukça donanımlı, ders çalışmak ve araştırma yapabilmek için dizayn edilmiş bir kütüphaneye, ulaşım sorunu yaşayan öğrenciler için yapılmış konforlu bir pansiyona, fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarına, Kur'an-ı Kerim sınıfına, görsel sanatlar sınıfına, müzik sınıfına ve üç yüz altmış kişi kapasiteli konferans salonuna sahiptir.